Çocuklar şimdi Rahman suresini okuyacağız. Tamam mı? Evet, Rahmetullah Rahman suresinin Mekke'de inmiştir var ya, orayı oku sesli.
Şurası şurası.
Mekke'de inmiştir. 78 ayettir. İlk kelime olan Er-Rahman sureye ad olmuştur. Bu surede Allah'ın nimetleri sayılır. Bunlar sayılırken bütün şuurlu varlıklara hitap eden, o halde Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlıyorsunuz anlamına gelen ayet sık sık tekrar edilir. Bitkiler diye tercüme edilen Necm kelimesi yıldız.
Yok, orada değil, tamam. Evet. Sadullah senden başlasın, böyle gideceğiz. Evet, başla. Herkes takip etsin parmağıyla. Bir ayet okuyacağız. Manasını Rahmetullah senden meğer olduğu için sen şey yaparsın. Dikkatli bak hadi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Er-Rahman allemel Kur'an. Halakal insan. Allemehul beyan. Eşşemsu vel kameru bihusban.
Burada dur. Manasını oku.
Rahman Kur'an'ı öğretti, insanı yarattı, ona açıklamayı öğretti. Güneş ve ay bir hesaba göre hareket etmektedir.
Devam et.
Ven necmu ve'ş-şeceru yescudan.
Burada dur. Evet. Kur'an-ı Kerim'in bütün ayetlerini ben çok severim. Hepsi <clears throat> sevilecek ve iman edilecek zaten. Ama bu وَالنَّجْمُ وَالشَّجَرُ يَسْجُدَانِ benim için ayrı bir özelliği vardır. Şu çiçeği görüyor musunuz? Bak وَالنَّجْمُ ağaçlar ve bitkiler, وَالشَّجَرُ ağaçlar ve bitkiler Rablerine secde eder, boyun eğer. Siz hiç Rabbini zikreden çiçek ve ağaç bitkileri duydunuz mu? Ama eğer ki perdeniz açılmış olsaydı Allah o perdeyi bize kapattı. Ama çok büyük bir salih kul olursak onların sesini duyabilirsiniz. O imanın kemalatıyla alakalı. Tamam. İşte bu gördüğünüz çiçek şu an Allah'ı zikrediyor. Bütün nebavat eşyaların hepsi Allah'ı zikrediyor ve Kur'an ayette de bu sabit. وَالنَّجْمُ وَالشَّجَرُ يَسْجُدَانِ Bitkiler ve ağaçlar Rablerine secde eder, boyun eğer. Peki insanlar neden Rablerine secde etmiyor? Neden etmiyor?
Pis olarak kullanıyor.
Ne? Pis mi?
Pis olarak.